Söz.
Merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Smash oynuyoruz. Yanımda Muratcan var. Neredesin Murat?
Merhaba arkadaşlar.
Bak takımız ha bu sefer ha. Tamam mı?
Tamam. Gel buraya gel. Gel gel lan gel.
Benim ekranım sarı. Ay, ay ay. Murat çık çık çık. Lan! Murat'a vurdum yanlışlıkla, pardon.
Gel buraya bak, ben bir tane lavuğu öldürmeye geliyorum.
O adı ne lan? 106'yım ha, 106.
Uf, adamı düşürdüm. Aha, düşüremedim lan.
Yemek yemem lazım. Baksana kodumu uçuyorum. Oo! Anam pardon, sen misin? Oy! Anam!
Sen %110 olmuşsun yalnız ha.
Aynen, ben %110 oldum. Ay bana vurma.
Ben kaç oldum? Sen nereden anlıyorsun kaç olduğunu?
Aa! Anam!
Lan!
İçine girdim.
Ben de girdim.
Shit. Fuck.
Ama hiçbir şey olmadı.
Fuck you. Öl lan.
Motherfucker.
Muratcan sen de kırmızı olsun ha.
İdiot.
Ekranın kırmızı senin de. Gideceksin yani. Lan oğlum vuramıyorum. Anam. Uçuyorum. Öl öl. Gavurun evladı. Anam sen misin?
Gavur fokus yapıyoruz.
Oğlum önüme niye geçiyorsun? Öl be, öl be. Buna da.
Busluyorum seni, busluyorum.
Oha. 235 oldum.
Sen ne kadar olduğunu nereden anlıyorsun? Ha.
Oğlum level. Oha. Günaydın, günaydın. Benim minik aşkım. Aha. Üste nasıl çıkıyorlar abi? Şu merdivenin üstüne. Aa, yemek lazım bana ya. Acil. Aha. Elma. Yemek lazım, yemek. Kim ölmedi? Aa.
Kimse düşmedi lan.
Ya oğlum bir sürü elma var ama alamıyorum işte.
Bu el uzun sürerse 4 el yapıyoruz kanka.
Bu sefer 8 dakika olmayacak. Anam.
Geçen bölüm daha eğlenceliydi ama değil mi?
Ah be. Aynen, geçen bölüm daha güzeldi. Oğlum hala kapışıyoruz ha şu anda, bitmedi. Ve 287'de takıldım kaldım ben. Lan!
Hayır, adamı busladım seni.
Buz!
Lan ben yüzde kaç oldum?
Ender aldım anam. Bak Murat neredeyim? Bak bak Murat. Murat.
Ha?
Bak yukarı. Selamun aleyküm pampa.
Nasıl geldin lan?
<laughs> Uçtum. Basınç plakası vardı. Bastım ona, TNT patladı, uçurdu beni buraya, uçurttu. Ben burada kalıyorum. Yeni yerim. Bunu atabiliyoruz mu aşağı? Atabiliyorum lan. Aşağı ender attım.
Arkana bak. Ve seni düşürdüm.
Oha, nasıl vurdu?
Düşürdüm seni.
Nasıl geldin?
Hadi, kolay ki.
Nasıl geldin lan?
Gelin beni öldürün. Bak şimdi adamı nasıl çekeceğim bak. Gel.
Lan.
Gel beni öldür gel.
Uuu, uçurdum. Murat ben kaçar. Hadi geçmiş olsun, ben kaçayım. Oraya uçabilir miyim? Uçamam oraya.
Ya hiç kimse mi ölmez arkadaş? Hadi ya. Şimdi küfür edeceğim ya.
Murat.
Ay ha.
Ben neredeyim? Anam gittim. Oh be, son anda.
Tamam sikeceğim şimdi. Gel amına koydum çocuğu gel. Gel buraya. Oğlum bak demirin kızgın tarafı demiri yakarım. Soğuk tarafını götüne sokarım.
Hala 3 canlılar ha. Bir türlü öldüremedik bunları. Arena büyük ya, ölmüyorlar.
Ya o yüzden 4 el olabilir işte bu uzun sürerse bu map. O yüzden takım olmayak kanka. Uzun sürmesin fazla.
Ya takım alalım daha iyi.
%431 nedir lan?
Sen ne kadar uçuyorsun ya? Oha. Demir kılıç.
Ben yüzde kaçım?
Yüzde mi? Bir önümde dur lan.
Gel.
Anam.
Düşmedim be.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım. Kaç kadar taş. Dur lan sen misin? Dur vurmuyorum sana artık.
Oğlum telif yiyeceğiz, sus lan.
Ne?
Telif hakkı yiyeceğiz, sus, telif yiyeceğiz.
Sen olsun. Aha! Adamın geride. Of. Lan! Uçurdu beni. Of! Geldi yine. Oğlum bu benim ya.
Sen de bana vuruyorsun lan. İt. Gel buraya gel. Gevur gel buraya. Gevurun.
Oğlum ben buyum gerizekalı, takım değil miyiz lan?
Tamam değiliz lan. Gel alayımız gelsin oğlum. Düştüm. GG.
Hadi geçmiş olsun yavrum. Takım değil.
Şimdi sen göreceksin.
Ne göreceğim?
Şimdi Gast geldi bana. Gel gel sen bittin. Sen bittin. Şimdi gel gel. Tam senin üstünü açacağım böyle.
Bir git lan. Bir git lan. Lan. Uf.
Ben neredeyim bak, ismim nerede gözüküyor.
Oo uçtum havaya. Food. Nereye geldim lan?
Ben çatıya çıktım vallahi en üstte.
Ah be aşağı düştüm. Aha yemek.
Gökdeniz bak, ben yukarı bak neredeyim. Gel hadi buraya.
Aa! Bitti lan.
Ha da süresi bitti. İkinci el. Ya çok uzun sürdü ya. Bence buradan çıkalım, hop diyelim. Hop diyoruz değil mi?
Bu sefer şimdi takım mıyız?
Takımız. Başka server'a giriyoruz değil mi? Başka şeye.
Yok lan. Smash oynayalım.
Ha tamam bir şey demiyorum. İkinci bölüm işte. İkinci şey. O uça gel tamam mı yine?
Geldim ben.
Hangi? Bak start new creator game yapıyor. Bak şey oda kurdum. Oda kurdum gir. Ben oda kurdum. Ben la oda kurdum. Ben kurdum odayı. Hayırdır la ye.
Bak beyler bazı kişiler diyebilir özentisiniz falan diye. Bunu herkes diyor yani. Sırf Burak oyunda falan demiyor yani. Onu baştan söyleyelim de. Değil mi Gökdeniz?
Bir yerlerde tüfek atıyorlar.
Gökdeniz değil mi?
Evet.
Ha teke tek başladık. Teke tek başladık lan gel. Yedim seni Gökdeniz.
Ana.
Gel sen buraya gel Gökdeniz gel. Bak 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 hele bak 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 bak. Bak delikanlıya bak delikanlıya hadi gel buraya gel gel. Bye bye.
No bye bye. Yaşıyorum. Anam öldüm.
Ha.
Bir de şey yazıyorum bana.
Lan düştüm lan.
Hadi geçmiş olsun. Uçuyorum uçuyorum. Jetpack'im var.
Lan yine düştüm lan yine düştüm.
Gerizekalı.
Mer gel buraya gel delikanlı.
Gelmişim.
Hop düşmedim.
Kritik vuruyorum ha. Neredesin ana? Uçmuşum lan. Anam anam.
Uçtun mu lan? Nereye gittin? Ah gördüm seni. Gördüm seni Emine. Bir gün yoldan geçtim.
<laughs> Bir gün yoldan geçtim.
Seni gördüm taşaksız Emine.
<laughs>
<laughs>
Taşaksız Emine. Oo koydum uçtu.
Seni sevmiyordum. Sen bana neden bil yaptın?
<laughs> Ay sen sevmiyor.
Ben seni çok sevmiştim. Sen neden bana bil yaptın?
<laughs> Seni gördüm taşaksız Emine.
<laughs> Video çok komik çıkacak yine abi ya.
Ay. Bir gün yolda ekmek. Bir gün yoldan geçtim seni gördüm taşaksız Emine.
<laughs> Emine memeleri.
Yok lan. Dur dur. Aa. Oha.
Aha. Gel buraya.
Öldün mü?
Hayır.
Demek taş kılıçla dalıyorsun he? Güzel yavrum benim. Hadi geçiyorsun gülüm benim. Ah yersin böyle kapağı.
Şampiyon.
Ah ah bak yersin işte. Kazandım.
Şampiyon.
Şampiyon 8-1'ler. Yersin böyle kapağı yavrum benim yavrum. Mis gibi.
Videonun ismini ne koyacağım biliyor musun? Bir gün yoldan geçtim.
Seni gördüm. Lan.
Taşa. Bak kanka, bu videonun ismi ne olsun?
Bir gün yoldan göçtüm seni gördüm de aşağısı zemine.
Bir
Yok lan o çok uzun oluyor.
gün yoldan geçtim.
<laughs> Aşağıda videonun linkini atabiliriz. <laughs>
Biliyordur oğlum herkes.
Bilmeyenler de olabilir yani. Dur. Şeye gir. Smash 02 EU 02.
Amacın ne kanka? Niye çıktın sen odadan?
Çünkü şey. Aa ben oda kuruyorum ha. Gel. Girdin mi? Mouse.
Hayır, daha girmedim daha 02'ye.
Mouse geldi yerine.
Hayır, girdim.
Gel oda kuruyorum.
Kurdu, bir dakika, giremiyorum lan server'a.
Ha? Oğlum start new game diyorum ama.
Oğlum EU2'ye giremiyorum.
Dolu mu?
Evet, çık.
Bir gün yoldan geçtim seni gördüm de aşağısı zemine.
Artık uzatma.
Tamam. <clears throat> Kaça giriyoruz?
1 EU1.
Oğlum mouse gidip geliyor ya.
EU1'de misin?
A E U bak in lobby volcano. Gir ona.
Tamam, girdim.
Girdim sonunda.
Başladı. Ben de girdim.
Ha anam. Bu ne ya? Çok değişik.
Ha. Çok seviyorum ben bu map'i.
İlk defa oynuyorum. Oha.
Ben valla.
Oğlum takımın salak.
Ha?
Takım değil miyiz?
Yo, kim demiş?
Ya ağzına sıçarım ama ha.
Görüşürüz. Taşaksız evine. Gel gel, sen kimin kardeşini öldürüyorsun? Hayırdır lan? Ben sadece ben öldürebilirim onu.
Aha sen öldürebilirsin. Jetpack'im var. Jetpack. Gel bana vur gülüm.
Gel lan, sana vuracağım, gel.
Gel. Gel bebişim benim gel.
O altın kılıç.
Günaydın günaydın. Lan. Ana.
Cici.
Kim öldürdü?
Ben. Sen bana vurdun, ben de sana vurdum da.
Diğerinin içine göçüyorsun ha.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Korkaksın.
Gel. Korkak mıyım ben?
Kaçıyorsun işte. Ben kaçmıyorum ama.
Gel. Bak vuruyorum, gel.
Ah şu lavda bir yansan.
Öldüm. Şu an son bir canın kaldı. Bana sataşacağına emin misin? Çünkü GG olacaksın. Hadi son bir tane canın kaldı zaten, takım olalım.
Hadi geçiyorsun. Ben de uçtum ha. Öldüm ben.
Benim de son bir tane canım kaldı. Aa sen izle bizi o zaman. Gel buraya gel. Öldürdü. Gel buraya. Gel buraya. Tek tek kaldık. Allah. WhatsApp taşka. O ne demek lan?
Ana camı kırdım ha. Ben hop diyorum çıkıyorum.
Niye? Oğlum videodasın, izlemen gerekiyor beni yani. Aa ben de eğlendim zaten. Öldüm. Eğlendim.
Videoyu burada bitirelim artık ha.
Aynen bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.